Başardığımız sürece haklarımızı alma noktasında güçlü oluruz. Aksi takdirde parçalandığımız sürece küçülürüz ve dediği gibi büyük balık her zaman küçük balığı yutar misali. Ama bizler parçalanmayacağız, birleşeceğiz, büyüyeceğiz. Büyük balıklara yem olmayacağız. Alevi Platformu demokratik haklarımız için bir yürüyüş başlattı. Bu yürüyüşün amacı ayrımsız ve şartsız demokrasi ve özgürlük mücadelesi. Bizimle demokrasi ve özgürlük mücadelesinde bir olmak isteyen bütün canları davet ettik ve bu yürüyüşü bugün buradan başlattık. Turan Bey'in söylediği gibi. Demokrasiden yana güçlerin ayrışması aslında halkımızın moralini de bozmakta. İşte aynı zamanda böyle birlik lokmalarını yaparak halkımızın moralini yükseltmek, onların o kırılan duygularını yükseltmek biz demokratik kitle örgütlerinin görevidir diye düşünüyoruz.